Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya.
İyi günler değerli dinleyiciler. Bugün 23 Ekim Perşembe. Radyo Kassel'den merhaba. İşte bugün Almanya'dan öne çıkan başlıklar. Şehirlerde çeşitlilik görüntüleri tartışmaları, suç oranları, siyasi krizler ve sağlık alanındaki gelişmeler. Merz çeşitlilikten korkutmayı deniyor. Almanya'da CDU lideri Friedrich Merz, şehir görünümündeki değişiklikleri bir sorun olarak görüyor. Merz'in kastettiği göç ve farklı kültürlerden gelen insanların şehirlerde artması. Oysa son veriler sığınmacı sayısının aylardır azaldığını gösteriyor. Peki yabancılardan duyulan bu korkunun altında ne yatıyor? 2015 yılındaki göç yazından 10 yıl sonra Almanya'daki göç tartışmaları artık gelen sığınmacı sayılarıyla doğrudan ilgili değil. Gelenlerin sayısı büyük ölçüde Suriye'deki rejim değişikliği ve Avrupa'nın sınır politikasını Tunus gibi üçüncü ülkelere devretmesi nedeniyle azalıyor. Dünya genelinde ise göç hala büyük bir sorun. Birleşmiş Milletler Mülteciler Yüksek Komiserliği verilerine göre son dönemlerde 123 milyon insan ya kendi ülkesinde ya da uluslararası alanda göç etmek zorunda kaldı. Ancak bu kişilerin yalnızca çok azı Avrupa'ya ulaşabiliyor. Avrupa'nın sertleştirdiği sınır politikaları bunun başlıca nedeni. Ancak göçün temel sebepleri, yani ülkelerdeki savaşlar, ekonomik krizler ve baskıcı rejimler güçlenerek devam ediyor. Bu yüzden pek çok kişi ya kendi ülkelerinde ya da komşu ülkelerde kalmak zorunda kalıyor. Ülkedeki mültecilerin %73'ü düşük ve orta gelirli ülkelerde yaşıyor. Ve gelişmekte olan ülkelere yapılan yardım kesintileri bu insanların yaşam koşullarını giderek daha da zorlaştırıyor. Yine de şehirlerdeki korku açıklamaları kamuoyunu yanıltıcı şekilde yönlendiriyor ve politik tartışmaların ana gündemini belirliyor. Görünüşe bakılırsa şehirlerdeki korku söylemleri gerçek durumu yansıtmıyor. Ama tartışmaların ana gündemi olmaya devam ediyor.
Almanya'da 2025 yılı suç istatistikleri açıklandı. Federal Kriminal Dairesi'nin yayınladığı rapora göre ülke genelinde suç oranları yeniden yükselişe geçti. Bavyera'nın başkenti Münih, düşük suç oranı ve yüksek yaşam standartlarıyla listenin zirvesinde yer aldı. Onu Nürnberg, Wiesbaden, Mainz ve Augsburg takip etti. Özellikle Mainz'ın aileler ve öğrenciler için güvenli ve huzurlu yaşam koşulları sunduğu vurgulandı. Federal Kriminal Dairesi'nin verilerine göre Almanya'nın en güvenli ilk 10 şehri şöyle sıralandı: Münih, Nürnberg, Wiesbaden, Mainz, Augsburg, Karlsruhe, Bielefeld, Oberhausen, Bochum ve Stuttgart. Buna karşın suç oranlarının en yüksek olduğu şehirlerin başında Frankfurt, Berlin ve Hamburg geliyor. Finans merkezi Frankfurt'ta özellikle tren garı çevresinde gasp, fuhuş ve uyuşturucu kullanımı gibi olayların sık yaşandığı belirtiliyor. Başkent Berlin'de artan hırsızlık vakaları, Hamburg'da ise organize suçlar dikkat çekiyor. Raporda yer alan en tehlikeli 10 şehir ise şu şekilde: Bremen, Frankfurt, Berlin, Hannover, Erfurt, Köln, Dortmund, Düsseldorf, Magdeburg ve Halle an der Saale. Uzmanlara göre bu sonuçlar 2025 itibariyle Almanya genelinde özellikle büyük şehirlerde yaşayan insanların güvenlik kaygılarını yeniden gündeme getirdi. Bıçaklı saldırılar, organize suçlar ve ırkçı neonazi kaynaklı olaylardaki yükseliş güvenli yaşam tartışmalarını da beraberinde getiriyor. Özellikle büyük şehirlerde yaşayanlar için güvenli yaşam tartışmaları yeniden ön plana çıkıyor mu desek doğru olur, yoksa çıkartılıyor mu desek? Sıradaki haberimizde ise siyaset arenasına, CDU ve AfD ilişkilerine bakıyoruz. Merz AfD'den uzaklaşmadı. Ona koşullarını açıkladı. CDU Genel Başkanı ve Başbakan Friedrich Merz AfD'ye karşı sert bir mücadele vereceğini açıkladı. Ancak bu açıklama Merz'in AfD ile olası bir işbirliği için belirli koşullar sunduğunu gösteriyor. Büyük Koalisyon hükümetinin politikalarının belini büktüğü seçmen anketlerde AfD'yi CDU'nun önüne taşıdı. AfD Doğu Almanya'da %34 ile 40, Batı Almanya'da ise Baden-Württemberg'de %21, Rheinland-Pfalz'da ise %19 oranlarında seçmen desteği buluyor. 2026'da yapılacak eyalet seçimleri öncesinde CDU'nun birliğini ve kararlılığını koruması gerektiği ifade ediliyor. CDU, AfD'yi dışlamak yerine onu ikiye bölmeyi ve ılımlı kanadıyla işbirliği yapmayı hedefliyor. Bu strateji AfD'nin radikal kanadını dışlayarak ılımlı kanadıyla ekonomik ve siyasi işbirliği olanaklarını araştırmayı amaçlıyor. Bazı CDU üyeleri AfD'nin yasaklanmasının tüm AfD oylarının kaybolmasına ve sol koalisyonların güçlenmesine yol açabileceğini belirterek bu tür bir adımın iç savaş riskini artırabileceğini ifade ediyor. Freitag'ın haberine göre Friedrich Merz'in açıklamaları AfD'nin temel kararlarını sorgulayan bir yaklaşımı yansıtıyor. Eğer AfD Avrupa Birliği, NATO ve Batı İttifakı'na desteğini açıkça belirtirse CDU ile işbirliği yapma olasılıkları artabilir. CDU'nun AfD'ye karşı nasıl bir strateji izleyeceği hem partinin batıdaki kalesi hem de doğudaki oy kaygıları açısından kritik önem taşıyor. Önümüzdeki seçimler partinin kararlılığını ve birliğini sınayacak. Sonuç olarak CDU'nun AfD'ye karşı tutumu sadece sert bir karşı duruş değil, aynı zamanda belirli koşullar altında işbirliğine açık bir yaklaşımı da içeriyor. Bu durum Alman siyasetinde önemli değişimlerin habercisi olabileceği şeklinde yorumlanıyor. CDU'nun AfD'ye karşı izleyeceği strateji Almanya siyasetinde önümüzdeki dönemin kaderini belirleyecek gibi görünüyor. Almanya'da 2025 itibariyle zorunlu hale gelen elektronik hasta dosyaları EPA, hastaların tüm tedavi bilgilerini tek bir yerde topluyor. Ama yeni uygulama bazı kişilerin yanlış veya uydurma teşhislerle karşılaşmasına da yol açıyor. Özellikle psikolojik rahatsızlıklarla ilgili hayali vakalar endişe yaratıyor. Uzmanlar bu durumun tamamen yeni bir sorun olmadığını, sadece EPA sayesinde görünür hale geldiğini belirtiyor. EPA'da yer alan hatalı teşhisler başta kamu veya özel sigorta işlemleri, mesleki seçimler ve hatta devlet memurluğu gibi süreçlerde kişilere zarar verebiliyor. Örnek bir vaka şöyle. Bielefeld'de bir kişinin EPA'sında akut gastrit, kan pıhtılaşması bozukluğu, bayılma krizleri gibi teşhisler yer aldı. Ancak kişi bu rahatsızlıkların kendisinde olmadığını ve doktorunun rutin kontroller sırasında bu teşhisleri sisteme kaydettiğini belirtti. Almanya'da konuyla ilgili tartışmalar ikiye ayrılıyor. Bazı doktorlar hataların nadir olduğunu ve sistemsel sorunlardan kaynaklandığını savunurken bazı uzmanlar ise sigorta ve ödemelerle bağlantılı teşviklerin yanlış kullanımı artırdığını söylüyor. 2024'te Federal Kriminal Dairesi sağlık alanında 20.500'den fazla dolandırıcılık vakası kaydetmişti. Elektronik hasta dosyaları sağlık verilerinde şeffaflık sağlarken yanlış teşhisler ve sistemsel hatalar nedeniyle hastalar için yeni riskler yaratıyor. Uzmanlar bu durumun farkında olunması ve düzenlemelerin gözden geçirilmesi gerektiği uyarısında bulundu. Almanya'da hemşirelik personeli sıkıntısı derinleşiyor. Özellikle leasing hemşireleri olarak adlandırılan geçici personel yahut da kiralık personel her gün farklı hastanelerde çalışmak zorunda kalıyor ve klinikler anında uyum ve eksiksiz hizmet bekliyor. Kiralık hemşire Pauline Kinon, ki isim değiştirildi, yaşanan krizi Junge Welt gazetesine şöyle anlattı. Her gün farklı bir hastanede çalışıyoruz. Her malzemenin yerini bilmek imkansız, hasta sayısı yüksek, gece de bakım gerekiyor. Kaliteli hizmet vermek neredeyse imkansız. Kinon, hastaların bu durumdan etkilendiğini de belirtiyor. Hastalar ağrılı ve huzursuz. Frustrasyonları haklı. Ama onlara düşünmek düşmemeli. Yeterli bakım alamamak hem bizim hem onların sorunu. Almanya'daki hemşirelik krizinin çözülememesi hem çalışanların hem de hastaların güvenliğini doğrudan etkiliyor. Değerli dinleyiciler, Radyo Kassel'in hazırlayıp sunduğu Info Magazin programını dinlediniz. Yarın aynı saatte buluşuncaya kadar hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun ama mutlaka merakla kalın. İşte bugün Almanya'dan öne çıkan başlıklar böyleydi. Göç, güvenlik, siyaset ve sağlık alanındaki gelişmeler önümüzdeki dönemde de gündemde kalacak. Bizi dinlemeye devam edin.
105.8 Radyo Kassel.
Her gün saat 16'da bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat 8'de ve 16'da Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız.
Almanya'da yaşadığını mı hissetmek istiyorsun? Radyo Kassel dinleyeceksin.